Merhaba arkadaşlar. Ek atama ile ilgili önemli bazı gelişmelerden bahsedeceğim. Lütfen sizler de abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi şunu gördüm. Ek atama ile ilgili sizlere biliyorsunuz videolar çekiyoruz. Aslında bir durum var. O durum da şu. iki bin yirmi iki K P S S puanı iki bin yirmi üç K P S S puanı açıklanana kadar geçerli oluyor. Evet, bu durum doğru. Ama şunu söylüyorum. Ee, bu, dünkü aslında videolarda, yorumlarda ben bunu gördüm. Yani işte insanların moralini bozmayın, şöyle yapmayın, böyle yapmayın. Şimdi biz sizlere şunu da diyebilirdik. Ee, arkadaşlar pazar günü sınav olacak ama sınavdan sonra halen daha ek atama devam ediyor diyebilirdik. Ee, ihtimal devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Ama sınav olmuş ve halen daha bir ek atama açıklaması gelmemiş. Bunu moralinizi bozmak için söylemiyorum. İnşallah yanılan ben olurum ki ek atama inşallah sınav bittiğinden sonra da olur. Ama bunu sizlere söylersem ve sizlere büyük bir ümit aşılarsak bu konuda, bundan sonra da yine sizden tepki alıyoruz. O yüzden şunu söylüyorum ki, e, aslında genel olarak bakarsak evet, iki bin yirmi iki K P S S iki bin yirmi üç K P S S puanı açıklanana kadar geçerli. Yani iki bin yirmi üç açıklanmadan önce bir ek atama yapacağız derlerse yaparlar mı? Yaparlar. O ayrı bir şey. Ama dediğimiz gibi bunu sizlere sık sık söylemiyoruz ki bu konuda sizleri ümitlendirip yani ondan sonra da bir şey olmazsa sizlerden de bu sefer tepki alıyoruz ama diğer türlü söylüyoruz. Moralimiz bozulmasın diye yine tepki alıyoruz. Yani her türlü tepki alıyoruz ama şunu da söyleyeyim. Ee, biz ek atama gelmesi adına elimizden geleni yapacağız. Her gün bu konu adına da video çekeceğiz. Ne kadar olumsuz da olsa, ne kadar olumlu da olsa ama sizler de lütfen bu konuda desteğinizi sürdürmeye devam ediniz. Bizlerin sizlerden isteği budur arkadaşlar. Destek gelecek. Yani ne olursa olsun desteğimiz sizlerle. Görüşürüz.